Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, yirmi üç Aralık S P K bülten geldi. Ee, belki de, hatta belki de değil, e, büyük ihtimalle e, bu iki bin yirmi beş yılının son S P K bülteni olacak. Çünkü genelde e, S P K yılın sonunda S P K bülten yayınlamıyor. Hatta yılın ilk on günü de S P K bülten yayınlamıyor. İlk on beş günde de S P K bülten gelmeyebilir. Yani buraya baktığımızda bizim e, bunun anlamı şudur. Önümüzde şimdi yılın bitmesine bir haftalık bir süre var. E, yılbaşından sonra da iki haftalık bir süre, yaklaşık yirmi yirmi beş günlük bir sürede e, önümüzdeki tek halka arz var. E, o halka arza odaklanmamız gerekiyor. Yani burada önümüzdeki yirmi yirmi beş günlük bir sürede bir halka arz gelmeyeceği anlamına geliyor. Yani tek bir halka arz Arpbio yenilenebilir enerji önümüzde duruyor. Onunla ilgili de yine e, detaylı analizlerimiz gelmeye devam edecek. Baktığımızda S P K bültende e, iki tane bedelsiz sermaye arttırım var. Alarko Gayrimenkul, Özderici Gayrimenkul. E, yatırımcıları bizi ilgilendiren önemli bir haber var mı? Onlara bakmak istiyorum. Tabii ki suç duyuruları var. E, baktığımızda bizi ilgilendiren çok önemli bir haber e, söz konusu değil. Bu bir geniş bülten. E, bedelsiz sermaye arttırımlarına baktığımızda yani Perşembe akşamı bir S P K bülten ben açıkçası beklemiyorum. Gelirse sürpriz olur ama gelse bile yine orada bir halka arz onayı beklemiyorum. E, tabii ki S P K Başkanı e, değişik e, burada almış olduğu kararlarla yatırımcıları bizi şaşırtmaya devam ediyor. Belki de orada bir halka arz bile onaylayabilir ama ben böyle bir ihtimali açıkçası görmüyorum. E, sadece Arpbio yenilenebilir enerji var önümüzde ve ondan sonra da yirmi yirmi beş günlük bir sürede bir halka arz söz konusu değil. E, tüm odağımız artık Arpbio yenilenebilir enerji olacak. Buraya baktığımızda e, tabii ki de Zer Gayrimenkul ikinci gün, e, üçüncü gün direkt e, tavan bozdu diyemeyeceğim çünkü direkt taban oldu. Yani aslında bunları da istemiyoruz. Bu tarz hareketleri kesinlikle halka arzlarda istemiyoruz. İkinci gün e, kapanış sonunda tavanda iki yüz yirmi dört milyon lot var. Dolaşımda yüz elli milyon lot var. Yani bir nokta yedi katı kadar lot var tavanda. Ama üçüncü gün direkt doğrudan taban açıyor ve hiç top, hiç bozmadan taban oluyor. Bunu yatırımcılar olarak yani, e, istemeyiz. Bunlar halka arz furyasını bozan hareketler. Tabii bunu da Info Yatırım Fonu'yla yaptı. Aslında S P K bunlara bakıp, e, bunlara bir cezai işlem uygulasa ya da bunlara halka arzlara girmede bir yasak koysa, e, hani böyle yüklü bir şekilde tüm elindeki lotları ikinci günü, e, yani bunlar aslında birazcık da, e, Bozucu hareketler. E, bunlara belki de bir yasak koysa belki de e, halka arzlar daha sağlıklı bir şekilde ilerleyecek. Ama maalesef S P K Başkanı e, farklı işlerle uğraşıyor. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Volkan.